İlk düdük geliyor ve Karadeniz derbisine Rize başlıyor. Mithat kaldırdı kafasını, Mithat yaptı orta içeri. Sekti savunmadan Okan. Şimdi uzun bir degaj Okan'dan savunma arkasına iyi bir top attı Fofana. Karşı karşıya kaldı kaleciyle Fofana. Attı çalımı, yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde, oyun devam ediyor. Out'u gösterdi Abdülkadir Bitigen. İtirazlar devam ediyor bu arada orta alanda. Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen'in etrafını sarmış durumda oyuncular. Siz pozisyonun tekrarını izlerken. İnceleme devam ediyor. Bakalım bir izleme tavsiyesi gelecek mi dediğim anda geldi. Monitörün başına gidiyor şimdi Abdülkadir Bitigen. İzleyecek pozisyonu. Evet, izledi Abdülkadir Bitigen. Elini cebine götürüyor. Arka cebine götürdü. Mithat kırmızı kart. 10 kişi kaldı Çaykur Rizespor. Fofana yerde kaldı. Pozisyonun ceza sahası dışında olduğunu belirledi Abdülkadir Bitigen. Mithat'a kırmızı kartını çıkarttı ve şimdi serbest vuruş kullanacak Yılport Samsunspor. Paslaşarak kullanıldı. Soner vurdu, top dışarı gitti. Yan ağlardan dışarıya Soner Aydoğdu. Jonjo Shelvey kaleye baktı. Kalecinin üzerine iki hamlede Okan. Şimdi Soner Aydoğdu. Çizgide Fofana. Soner gönül desteği geldi. Fofana aradan gönderdi. Soner sarktı savunma arkasına. Ceza sahası içi son çizgi. Soner orta yaptı. Son anda Gökhan Akkan. Jonjo Shelvey'den savunma arkasına nefis bir top geldi. Kontrolde başarılı. Minçev ceza sahası içinde pas Benhur'a. Benhur yerde kaldı. Top oyun alanının dışında. Köşe gönderini gösteriyor Abdülkadir Bitigen. Benhur sakatlandı bu arada, kalkamadı. Pozisyon ekrana geliyor. Benhur burada yerde. Karar köşe vuruşu. Baktı içeriye. Soner Aydoğdu. Ortayı yaptı. Kafayla müdahale. Holse gelişine üstten dışarıya. Sol ayakla çerçeveyi bulamıyor Holse. Soner Aydoğdu. Soner uzun gönderdi savunma arkasına doğru. Emre dokundu. Holse sol kanatta kontrol etmeye çalıştı. Holse faul yapıyor. Serbest vuruş Çaykur Rizespor kullanacak. Emirhan yerde. Fofana. Fofana'dan pas. Dimata bıraktı. Fofana şut, nefis uzandı köşeden Gökhan. Korner. İki güzel hareket. Soner. Dimata'ya iyi pas. Dimata ceza sahası içi çekti sağına, yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde. Kendisini aldatmaya yönelik olarak yorumladı Abdülkadir Bitigen ve Dimata'ya sarı kart çıkıyor. 45+3 sarı kart Dimata. Tereddütsüz sarı kartını çıkardı Abdülkadir Bitigen.
Şimdi Holse ayak içiyle döndü ortaya. Fofana yerden Dimata, bir şut köşeye, kaleci nefis uzandı Gökhan. İşaret geldi. Holse de geldi. Seken topu çok rahat aldı kaleci Gökhan. Holse. Holse'den pas. Alim bir ortada ondan. Gökhan sekti top, ardından dışarıya gidiyor. Enteresan bir an out. Vareşanovic. Sıkıştı top o bölgeye. Şimdi Olavoyin ceza sahası içinde, Olavoyin bıraktı, pasını aktardı. Orta geldi. Arkaya doğru kafa vuruşu ve gol! Benhur arka direkte yükseldi. Kafayı vurdu ve tribünleri ayağa kaldırdı Rize'de. 10 kişi Çaykur Rizespor öne geçiyor Yılport Samsunspor karşısında. Çok şık bir kafa golü attı Benhur. Golün ardından formasını çıkardığı için Benhur sarı kart gördü. Flavien Tait yerden gönderdi Osman. Osman attı çalımı, ceza sahası içi çevirmek istedi. Son anda müdahale Emirhan geldi. Şimdi Soner yine doldurdu ceza sahası içine. Kafayla çevrildi, top dışarıya gidiyor. Son anlar artık. Yunus uzun gönderiyor. Kafayla çevrildi içeri. Alim çevirdi. Savunma uzaklaştırdı. Olavoyin topu aldı. Olavoyin gidiyor tek başına. Rakip yaralanan Olavoyin. Solunda Gajic açtı ellerini, top istedi. Olavoyin kendisi gitti. Çekti sağına. Olavoyin dışarı attı. İbrahim Olavoyin tek kişilik orkestra adeta. Topu kendi yarı sahasından aldı. Şutu çekti. Out'a gitti. Maçı bitiriyor Abdülkadir Bitigen. 3 puanı Karadeniz derbisinde Çaykur Rizespor kazanıyor.